Kuruluş Osman'ın yüz seksen birinci bölümünde Osman Bey, Bala Hatun'un öldüğünü düşünerek Kayı Obası'nı geri almak için önemli hamlelerde bulunmuştu. Ve yüz seksen birinci bölümde kadroya Sarıca Bey karakteri veda etmişti. Yeni bölümde de bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Tahminlerimize göre yeni bölümde Osman Bey Bala Hatun'un Sofya'nın elinde olduğunu öğrenecek ve kalede tutulduğunu öğrendikten sonra kaleye önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Bala Hatun kaleden çıkarılarak Sofya'nın gizli bir yerine götürülmektedir. Yüksek ihtimalle yeni bölümde Bala Hatun kesinlikle Sofya'nın elinden kurtarılacaktır. Ayrıca çoğu kişi Osman Bey ve Bala Hatun'un kızlarının Poena olduğunu ne zaman öğreneceklerini oldukça merak etmektedirler. Muhtemelen iki bölüm içinde Osman Bey ve Bala Hatun kızlarını Sofya'nın kaçırdığını ve Poena'nın olduğunu öğreneceklerdir. Ayrıca kızlarının Sofya tarafından Kayı Obası'na ajan olarak gönderdiğini de öğreneceklerdir. Yüksek ihtimalle belirttiğimiz gibi en geç iki bölüm içinde Bala Hatun ve Osman Bey kızlarının Poena olduğunu öğreneceklerdir. Çok yakın zaman içinde de Sofya'nın diziden vedası yaşanabilir. Sofya zaten Bala Hatun ve Osman Beylere karşı önemli hamlelerde bulundu. Ayrıca Sofya karakteri dizide artık fazla yer almaması gerekmektedir. Çünkü Sofya'nın senaryosu bitmiş durumdadır. Her bölümde Sofya aynı şekilde hamleler yapmaktadır. Seyirciler sıkılmış olduklarından dolayı yeni bölümde ya da birkaç bölüm içinde Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Önceki bölümde kadroya Komutan Lucas karakteri veda etmişti. Sofya'nın da kadroya veda etmesinden sonra çok yakın zaman içinde kadroya yeni karakterler dahil edileceklerdir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde Osman Bey Bala Hatun'un yaşadığını öğrendikten sonra Sofya'ya karşı önemli hamlelerde bulunacağından dolayı tahminlerimize göre Kayı Obası yeni bölümde de geri alınmayacaktır. Fakat en geç iki ya da üç bölüm içinde Kayı Obası geri alınacaktır. Ayrıca Sofya'nın Moğol komutanı Uluga'nın arkasından yaptığı oyunlardan dolayı ve Bala Hatun'u öldü göstermesinden dolayı Komutan Uruga'nın Sofya'ya karşı önemli hamlelerde bulunmaya çalışacağını düşünmekteyiz. Bundan dolayı yüksek ihtimalle Bizanslar ve Moğollar bölüneceklerdir. Ve Osman Bey de rahatlıkla Kayı Obası'nı almayı